Buyurun. Ne bekliyorsunuz? Aleykümselam. Buyurun. Vallahi ha geldi gelecek gelecek.
Selam.
Aleykümselam.
Çocuklar geliyor, öyle hemen çıkamıyoruz ki.
Ya buyurun. Hani öbürleri nerede?
Yok.
Olsun olsun, ben şey yaparım.
Hani abi çıkıyordu çocuk hemen.
İyi yaptınız. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hatay nerede?
Abdest almaya girdi.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Bildiğin gibi işte.
Minibüsten bir hemen indik.
Ha, minibüsle geldiniz.
Minibüse geldik.
İyi
Aha.
He.
yaptınız. Dur alayım şeyi. Almadın mı değneğini? Dur. Dur.
Yok yok.
Dur.
Gelebiliyor mu?
Ay.
Tutuluyor buradan, tutuluyor.
Ha, tut tut.
Tamam düşersin, acele etme.
Kibarlığın tutmasın. He. Hadi gel. Gel gel. Gel kör züftü.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyiz Allah'a şükür. Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Ay maşallah, ay maşallah.
Selamun aleyküm.
Ya Allah'a şükür ya. Yürüyebiliyor.
İyi maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
İnşallah o da düzelir.
Hoş geldin.
Ama biraz zor.
Sağ olasın, sağ olasın. Abdest aldım da.
Heh.
Hoş geldin, sağ olasın.
Allah kabul etsin dayı.
Allah kabul etsin.
Amin amin, sağ ol. İyi hoş geldiniz de.
He, geldik ya.
Evet teyze.
Şimdi bu delikanlı acele yapacak, burada
Hoş geldin Yüksel.
Niye?
Hoş geldin.
durmayacak.
Sağ ol yenge.
Hoş geldin.
Hoş bulduk yenge.
Bu delikanlı şimdi burada durmayacak, acele yapacak, sizi sıkıntıya sokacak.
Niye? Durur durur. Yabancı mıyız biz?
Durur
Durur mu?
Ceketini soysana.
He.
Saat 12'ye kadar durur mu?
Çıkartırım yenge.
Ya çıkar.
Yok, o kadar yok.
Yok, o saate kadar biz de durmayız. <laughs>
Neden?
Öbürleri bekle şey yaparız.
He.
Nasıl?
Bu durur, öbürler durmaz.
Küçüğü geldi ıslanmış yağmurda. Onu bekledim, yemeğini verdim.
He.
Üstünü başını değişti.
Ne yapıyorsun? İyisin.
Vallahi ne bileyim ben.
İhtiyar adam.
Koya buraya dedik ki iyi oluruz dedik ama hiç.
İyiye gitmiyor ha.
Hiç iyiye gittiği yok.
Olsun abi.
Olur inşallah ya.
Kötü bir şey.
Oy oy kızlar geldi gitti yenge.
Geldi gitti ya.
Ha.
Cuma günü dün işte yol çektim Emine'yi en son.
Kalabalıktı.
Ha, kimse yok mu kızlarda?
He?
Yok hiç kimse yok daha.
Kalabalıktı diyorum.
Ha.
Çok kalabalıktık he.
Ne yaptın, iyisin?
Ya iyiyiz Allah'a şükür.
Ne yapalım?
Sizleri sormalı.
Biz deyiz, ne yapalım?
Allah iyilik versin.
Olsun, ne yapalım? Geldi gittiler işte, kalabalıkta gitti. Daha da herhalde
Diyorum alıştık arabaya da zor geldi.
Dur dur şey ben şey yaparım dur.
gelen olur mu? Gelen olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Dolaptan geldi minibüs de.
Dur bir dakika.
Saat.
Gelen olur mu olmaz mı bilmiyorum artık.
Dur alayım ben ceketini.
Belki daha herhalde gelen olmaz tahminim.
Şöyle bir şey yapayım da.
Biletler çok pahalandı şu anda.
Ha.
Gelmiyor gelmiyor. Ramazan gelmiyor çünkü işi var onun. İşi bırakamadı.
Of elhamdülillah.
Dün aramıştı da sordu.
İyi mi çocuklar, kızlar?
İyiler Allah'a şükür, bir yaramazlık yok.
Gelin filan.
Herkes çok iyi.
Emine miydi gelenler birkaç?
Şişme ayakları ya.
Songül geldi, Emine geldi.
Hmm.
Ayaklar şişmeyin ya.
Fatma geldi, hepsi geldi.
Şiş şiş. Fatma.
Gördüm telefonda da.
Ha, Fatma sürpriz yaptı.
Oğlan ne oluyor vazgeçmiyorum.
Benim duyulmuş köyde düştüğümü
He.
He.
hemen apar topar gelmiş.
Yalandan düşmesiydi.
Ya şaka düştük ya şaka.
Şaka yapar. Şaka yaparken düştü ya.
Evden şaka yaparsın ha.
Ya ne
Allah korusun. Nasıl ettin öyle? Başın mı dolandı?
Şaka yapmış, düşerim
Yok be yok.
yok yok.
kurası yapmış.
Bana şaka yapıyor. Yeniden aşık oldu adam.
He.
Düz yolda düştü kurban gibi.
Ya düşerim mi yapmış, esnaftan düşmüş.
Öyle şaka yaparsan sen gerçek ol be.
Evet. Dedim ki karanlıktı biliyor musun?
Aha.
Dur dedim, düşeceğim düşeceğim dedim. Ondan sonra şakalayan dereye doğru gidiyor.
İyi deri,
Sen misin dereye giden benim?
iyi de deriye inmedi iyi ki.
He. <laughs> Zor kurtardım paçayı.
20 çaldı ne?
Bir ses geliyor.
Tamam. Bir dakika geldim. Dur bir dakika.
Şey, çantayı bulabildin mi?
Zil çaldı. Bakın Türkan Hanım mı?
Araba getiremedim ki.
Hayırdır?
Bunu sattım o gün yenisini aldım.
Ha, buyurun.
Ama yağ problemi var, yağ değişecek. Kilometre kalkmış.
Ha, sağ ol, teşekkür ederim.
Şu da şey, kargo.
Bu rengi mi istemişti? He, tamam ben şey yaparım.
Bunu istemişler, bana hediye gönderdiler.
Kullanmıyor şu an, bakmaya gidecek.
Neymiş bu?
Bilmiyorum ki.
O işi.
Onun içinden çıktı, ben vereyim dedim hediyesini.
Neyle geldin?
Allah Allah, ben niye yarar ki bu?
Öyle işte. He.
Şu yapışkan herhalde.
Buna mı yapıştırılacak?
Yok.
Buna ha böyle şey.
Böyle yapışkan gibi bir şey.
Ne kadar iyi aldım.
Bu sahibine veririm aynı şeyi
Ne oldu?
He.
ya.
Hani içinden çıktı diye verdim.
Tamam ben ne kadar da? 700 aynı.
Sonra bakarız ya.
Ben Emine'ye şey yaparım. Şey pazartesi bankaya gideceğim ya, ben veririm parayı.
Yağ
Yok, ben şey yaparım.
Yok yok şey yaparım. Teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim. Başka yok yani gelecek bir şey.
Tamam. Ben şey alacaktım sana. Nasıl olur mu?
Yok, yok, yok,
Beraber bakarız sonra.
Ha.
Tamam.
Sen onu yapabiliyor musun?
Neyi?
Kül kınasını.
Ya.
Peki.
Yok saç.
Sen de
Yok yok ben öyle sevmem.
He.
<laughs> Saç için.
Tamam, bakarız.
Oldu, görüşürüz.
Para mı istiyorlar onu?
Yok yok ben Fatma Alman komşusuna ayak havlusu çok Alman heves etmiş bir yerde görmüş.
Evet, eyvah parasını ver.
Hmm.
İnternetten ısmarlattım. Ya. O da geldi çok şükür ama güzel yani. Hem mavi al dedi ama krem rengini şey yapmış.
Esengül mü yapıyor?
İnternette her şey geliyor.
Ya evet.
Esengül mü yapıyor?
Buradan mı ısmarladınız? Almanya'dan.
Buradan böyle.
Esengül mü yapıyor?
Ya Esengül'e ısmarlattırdım sağ olsun. Geldi. Bunu ben bavuluna koyarım unutmadan. Ben yemekleri hazırlayayım. Şimdi sofrayı hazırlayayım da.
Bunu sen
Bekle bu hafta herhalde değil mi? 12'si.
Ha pekmez yapıyor. Baharım temiz yapıyor mu?
Onlardan.
Pekmez yapıyor.
Bugün uzundan al bekmez yapanlara bakıyorum.
Yaparlar yapar. Emek.
Yemek her programda yemek. Her
Şöyle biraz
Ha.
programda yemek şeyi var. Bir kalkın geçin bay bir yerleşin bakalım hadi.
şuraya biraz şu taraftan tut da biraz çekelim.
Hadi bakalım.
Gelin bari geçin.
Ben bu tarafa çekiyorum bu adam gibi.
Yavaş yavaş yavaş.
Tamam lan ne şey yeter lan sıvarız.
Bırak bırak sığarlar daha şey.
Tamam yeter.
Ha, şuraya.
Avrası şey oldu, su yüksel. Avru şey bak, yok. O değil, o değil.
Tamam dur. Dur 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 dur.
Lan daha çekme ya.
Kaldırdım.
Ikili mikili mi düşsek?
Tamam kaldırdım.
Alttan alttan.
Havyaya mı geldi?
Ha. Şimdi gel.
Dur dur.
Şimdi ben kaldırdım. Tamam.
Tamam.
Sen de öyle geç.
Kötü karının çoraplarına döndü orası.
Geç geç.
Aha.
Sen niye oraya sıkıştın ki sen oraya otur.
Ne, ya böyle başa otursaydı.
Niye? Yok.
Sen otur oraya.
Sen geliyor mu dayı?
Tamam bir şey olmaz ya.
Orada mı yiyorsun? Burada mı yiyorsun?
Yok yok burada.
Gel dayı.
Gel başa gel.
Başa hatun otursun.
Buyurun. Yere şöyle suyu atayım. Otursan oraya. Oraya mı şuraya?
Otur otur.
Ben fırt kalkıyorum ayağa.
Ha.
Senin burada ne işin var?
Zeytin
Güzel. Yenge tabaklar çok koymuş.
Hadi afiyet olsun hepinize.
Sağ ol. Gel sen de olsun. Beraber olsun.
Geliyorum geliyorum. Emine'ye diyorum ki, Emine bir şey eksik var mı diyorum. Sofrayı hazırlıyorum ya. Eksik var anne diyor. Neymiş o diyorum. Sensin diyor. <laughs> Çok komik.
Yemek.
Ya manyak mı 129 donuyor ya? Çekme lazım her şeyi boşaldı.
Misafirlerimi pek çekemedim. Şimdi gidiyorlar.
Hep yastığın içine koydun ha.
Yok hepsi gitti arabaya.
Dayısının oğlu.
Ne var ne yok temizledim ya.
Gitti. Yine kazanırsın, canın sağ olsun.
Ha, hadi hadi.
Sağ olsunlar geldiler ziyaretine.
Hadi güle güle, kusura bakma kazandım.
Estağfurullah estağfurullah.
Görüşürüz dayı.
Allah razı olsun.
Sağ olasın, hadi kusura bakma.
Ha.
Dayı sen şey yap, haberleşiriz. Gelir Yüksel alır seni.
İnşallah.
Valla şeyler bu
Kıymete gideriz.
Dur dur.
Fatma.
Iğdır'ı seviyorum. Erken gelip
He.
Tamam dayı.
sizin ne zaman hangi gün vaktiniz olur?
Ha çantanızı alın. Şey.
Ne zaman gelsen o zaman.
Ha aldın mı? Ha.
Aldı aldı.
Anca pazar günü he.
Cumartesi pazar.
Bu hafta mı?
Ne zaman istiyorsan.
He tamam. Zaten az kaldı bize 20 gün.
Yengem
Ha.
20 gün mü kalmış?
kıymeti şuraya mı koyayım bunu?
Tamam olsun olsun ben.
Kıymet pazartesi gidiyor zaten.
Tamam alırım.
Hadi.
Ha.
Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle iyi akşamlar.
Oh, hadi güle güle.
Cumartesi kıymete gideriz.
İnşallah.
Telefonum burada.
O pazartesi geliyor ya.
Haftaya değil mi?
Ha.
Ha, inşallah.
Kıymetin bir kat çıkıyor, ikinci kat. O kadar yüksek değil, rahat çıkar.
Ha, yine iyi kötü.
Hadi sağ ol her şey için.
Hadi hadi hadi.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi. Sağ ol.
Teşekkür ettim her şey için.
Aa, bir şey değil.
Hakkı helal et.
Helal olsun. Hadi güle güle gidin.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yine buyurun gelin.
Yenge görüşürüz.
İyi akşamlar.
Sağ olun her şey için.
Bir şey değil. Bekleriz yine Yüksel.
Tamam.
Uy.
Şuradan şey yapsana, dur şey yapayım, gel gel.
İyi.
Neresi?
Gerek yok ya,
Gel ya
Sen mi?
ben şey yaptım ya.
sen de.
Allah'ım Tezcan hiç duruyor.
Allah'ım yarabbim ya.
İçeceğimi gördüm, gel ya.
Dur.
Ben yürümek istemiyorum.
Tamam hadi.
Bu dur. Aşağı kapı açık kalmış yine. Oraya bir paspas koyuyorlar.
Tamam hiç.
Hadi hadi gidelim, hadi hadi.
Aa, dur dur dur, gel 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 gel.
Hadi yaşarım. Ben indim bile.
Çantayı çıkarmayayım.
Gel.
Sıfır mı?
Ha evet, sıfır.
Gel.
Hadi görüşürüz yenge.
Hadi görüşürüz. Uf. Ah, şunları da kapatayım bari.